Yüzyıllardan beri insanoğlu yorgunlukla mücadele etmenin, yorgunlukla baş edebilmenin çeşitli yollarını aramış. Bu noktadan yola çıkıp geçmişe doğru ilerlediğimizde yorgunluğu geciktirdiği gerekçesiyle Orta Amerika ve Güney Amerika yerlilerinin uzun dağ yürüyüşleri sırasında enerji verdiğine inandıkları ginseng kökü, yine kava denilen karabiber bitkisinden elde edilen bir maddeyi kullandıklarını görüyoruz. Koka yaprağı çiğnediklerini görüyoruz. Yorgunluğu geciktirdiği düşüncesiyle Yunanlıların İsa'dan önce 3. yüzyılda susamı ve mantarı yine kullandıklarını görmekteyiz. Onun dışında gladyatörlere eski Roma'da bazı fermente bal karışımlarının verildiğini görüyoruz. Yine eski Roma'da at arabası yarışlarında atlara hidromel denilen bir karışımın verildiğini biliyoruz. Hollanda'da çok uzun saatler, hatta günler boyunca çalışan kanal işçilerine bazı maddelerin yine 18. yüzyılda verildiği görülmekte. Bunun dışında İrlanda'da yeni evli çiftlere bir çeşit bal karışımının yine verildiğini, hatta balayı teriminin de buradan kaynaklandığı yine günümüze ulaşan kaynaklar, bilgiler arasında. Tabii yorgunluk sporda bizim ciddi bir sorunumuz, özellikle performans sporlarında ciddi bir sorun. Değişik yorgunluk mekanizmaları var arkadaşlar. Bunlardan bahsedecek olursak aslında yorgunluğu biz temelde ikiye ayırabiliriz. Merkezi sinir sistemi yorgunluğu ve periferik yorgunluk. Periferik yorgunluktan kastımız bizzat kasta, kontraktil mekanizmada görülen yorgunluk. Bunun dışında merkezi sinir sistemi yorgunluğu dediğimizde de kasa gelen uyaranın daha beyinden motor son plağa kadar gelenki kısmındaki yorgunluk. Bu iki yorgunluk tabii farklı mekanizmalar içermekte. Tabii periferik yorgunluğu da kendi içerisinde ayırıyoruz. Mesela yüksek şiddetli egzersizlerde ilk 4-5 saniye içerisinde görülen bir yorgunluk çeşidimiz var. Bu yorgunluğa nöromüsküler yorgunluk diyoruz. Çok yüksek şiddetli kasılmalarda, maksimal düzeydeki kasılmalarda biliyoruz ki motor son plakta akson ucundan asetilkolin denilen bir madde salgılanıyor veziküllerden. Bunlar çok hızlı bir şekilde salgılanıyor. Kasılmayı esas başlatan bu maddeler ki kas hücresi içerisindeki sodyum ve potasyum kanallarını açan esas anahtar maddelerimiz bunlar. Bunlar çok hızlı bir şekilde yüksek şiddetli kasılmalarda salgılandığında 4-5 saniye içerisinde kısa süreli olarak tükenebiliyor. Bunlar kolinesteraz denilen bir enzimle parçalanıyorlar. Ve yüksek şiddetli egzersizlerde uyarı sinirden kasa geçemiyor. Bir anda dizlerim yorgunluktan dizlerim boşaldı ya da ağırlık, mesela yorgunluk hissetmediğiniz anda bir ağır hissetmeseniz bile çok yüksek bir ağırlık kaldırırken bir anda Kas kasılmadan vazgeçebiliyor istemsiz olarak. Tabii bunu Golgi tendon refleksiyle karıştırmamak lazım. Arada ince bir fark var. Bu asetilkolinin eksikliğine bağlı görülen yorgunluk, yüksek şiddetli egzersizlerde ilk 4-5 saniyede görülen nöromüsküler yorgunluk. Bunun dışında ATP'nin kullanılabilirliğinin azalmasına bağlı bir yorgunluk var. ATP tükenmiyor arkadaşlar kas hücresi içerisinde. Eğer ATP tükenirse hücre ölümü gerçekleşir. Maksimal yüklenmelerde bile çok ne yaparsak yapalım biz normal şartlarda kullanabileceğimiz ATP'nin %40-45'ini ancak kullanabiliyoruz. Hatta bir deneyde iyodasetat ile glikoliz bloke edildiğinde bile %25 düzeyinde fosfojenin ATP'nin kas hücresi içerisinde kaldığı görülmekte. ATP'nin kullanılabilirliği azalıyor. Bu neye bağlı olarak azalır? İşte ATP-ADP oranına göre, Lohmann tepkimesine göre normal şartlarda 8'e 1 ATP-ADP oranı. Tabi glikolizle birlikte laktik asit biriktiğinde ATP az enzimi bloke oluyor ve buna bağlı bir yorgunluk gerçekleşebiliyor. Onun dışında kreatin fosfatlar tabi oluşan ADP'leri tekrar fosforlamakta. Tabi özetliyoruz burada arkadaşlar. Başka neye bağlı? Laktik asit dedik. Laktik asit glikoliz sonucu oluşan bir madde. Anaerobik tepkimeler sonucunda oluşan bir madde. Glikozun Embden-Meyerhof dediğimiz yolla parçalanması sonucu pürüvata kadar parçalanıyor. Daha sonra eğer bir kişinin antrenman durumuna göre pürüvat dehidrogenaz üçlü enzim kompleksiyle asetil CoA'ya çevrilip mitokondri içerisinde aerobik olarak yakılabiliyor. Eğer glikoliz hızı yüksekse, ki bu egzersiz şiddetine bağlı glikolizin de hızı artmakta. Bu sefer laktat dehidrogenaz enzimiyle laktik asite dönüşüyor. Yine laktik asit hücre içi pH'i düşürdüğü için, hatta yine pürüvik asit hücre içi pH'i düşürüyor, protonlar, hidrojen iyonları hücre içi pH'i düşüyor. Hücre içi pH düştüğünde enzimlerimiz çalışamaz hale geliyorlar. Biliyoruz ki enzimler optimal egzersiz, optimal bir pH'te ve optimal ısıda çalışabiliyorlar. Özellikle glikoliz enzimleri olan fosfofruktokinaz, hegzokinaz ve pürüvat kinaz enzimleri, ki bunlar kilit enzimler, tabii bir sürü enzim var her basamakta ama bu kilit enzimler bloke olduğu için glikoliz hızı yavaşlıyor. Böyle bir feedback mekanizması var ve glikoliz duruyor. Buna bağlı bir yorgunluk söz konusu. Bunun dışında tabii ATP, miyozin başındaki ATP'yi parçalayacak olan ATP az enzimi yine pH'in düşüşüne bağlı olarak yorgunluğa sebep olmakta.
Onun dışında tabii laktik asite ne oluyor? Laktik asit sodyum bikarbonatla tamponlanıp karbonik asite dönüşüyor. Ve sodyum laktat oluşuyor. Sodyum laktat kana geçiyor. Kan yoluyla karaciğere taşınıp karaciğerde bir glikoneojenez prekürsörü oluyor. Burada yani ne oluyor? Laktattan, sodyum laktattan yeniden pürüvat üzerinden glikoz sentezleniyor. Yani vücut aslında yorgunluk veren, zararlıymış gibi gözüken bir maddeden bile ne yapıyor? Onu enerjiye çeviriyor. Onu faydalı hale getirebiliyor. Mesela kalp laktatı çok seviyor, karaciğer laktatı çok seviyor. Kalp hemen onu enerjiye çevirmekte. Buna Cori döngüsü diyoruz ki Carl ve Gerty Cori 1947 yılında bunu ortaya koydular ve fizyoloji alanında Nobel ödülü aldılar. Buradan onları da almış olalım. Ben böyle kaptırdım kendimi ama vücut kanatmak için genelde Avrupa'da bira içiliyor sporcular görüşü. Antrenmandan sonra laktik asidi vücuttan atmak için genelde Avrupa'da bira içiliyor. Arkadaşlar şöyle alkolü laktik asiti ya da biradaki herhangi bir maddenin laktik aside uzaklaştırdığını duymadım açıkçası. Hatta şöyle pürüvat dehidrogenaz üçlü enzim kompleksi tiamin pirifosfata ihtiyaç duyar koenzim olarak. Ve alkol de tiamin emilimini engellemek suretiyle pürüvatın asetil-CoA'ya dönüşümünü bloke edebilir bu mekanizmayla. Bu da aksine laktik asit birikimini artırabilir. O yüzden özellikle performans sporcularına en az 48 saat, yani zaten sporculara önerilmez. Yani alkol zaten önermiyoruz ancak 48 saat içerisinde alınmamasında fayda var. Aksine laktik asiti artırabilir. Bu arada bir önceki mesajlara bakayım. Çünkü çok hızlı geçiyor mesajlar ve yorumlar. Stres kırıkları için kalsiyum önerilmekte. Evet. Hipertrofi BCA. BCA'ları geçen programda anlattık. Yine profilleri hipertrofide. Arkadaşlar eğer düzenli bir şekilde beslenebiliyorsak, yeterince protein alabiliyorsak ki alacağımız proteinin %40'ı, düzeltiyorum %30'u bitkisel, %70'i hayvansal kaynaklı olmalı. Maksimal düzeyde hipertrofi antrenmanı yapıyorsak, vücut geliştirme, kuvvet antrenmanları bile yapıyorsak sonuçta kilosu başına kişinin alacağı 2 gram protein yeterli olacaktır. Sedanter bireyler için bu 0,83 ile 1 arasında değişmekte. Şimdilik bunları söyleyebilirim bunlarla ilgili. <clears throat> Evet, Yılmaz Hocam hoş geldiniz. Yorgunlukla devam edelim bu arada. Yine sorularınız oldukça konuşuruz. Bu arada tabii ben de canlı yayınların burada acemisiyim. Şöyle yapalım.
Beni net duyabiliyor musunuz bu arada arkadaşlar? Sanıyorum bağlantı gitti. Şu an bağlantı durumu nasıl? Heh, şimdi geldi. Çalışıyor diyor. Sesim geliyor mu şu an? Evet. Tamam. Bunun dışında tabii sodyum bikarbonatla tamponlu dedik. Laktik aside bağlı olan yorgunluktan bahsettik. Glikojen rezervlerinin azalmasına bağlı bir yorgunluk söz konusu. Glikojen dediğimiz kas karbonhidratlarımız ve karaciğer karbonhidratlarımız. Yaklaşık 80-100 gram kadar karbonhidrat karaciğerde glikozun polimerleşmesi sonucu depo edilmekte. Onun dışında 350-400 gram da total kas glikojenimiz var. Bunlar tabii okuduğum bir çalışmada şunu görmüştüm. Elit düzeydeki futbolcularda maçın 70-72. dakikalarında kas glikojen rezervlerinin tükenmeye yüz tuttuğu söylenmekteydi. Tabii maç uzatmalara kaldığında sonuçta glikojen rezervleri tükenen takım daha 1-0 mağlup oluyor. Glikojen rezervlerini korumaya yönelik özellikle maratoncular için, futbolcular için ya da uzun süre egzersizler, uzun süren antrenmanlarda, uzun süren maçlardan glikojen rezervlerini korumaya yönelik bazı karbonhidrat yükleme tekniklerimiz var. Yine onları ilerleyen yayınlarımızda anlatabiliriz, bahsedebiliriz. Tabii yorgunluğu ilk ortaya koyan Mosso. Mosso'nun ergograf adını verdiği bir düzenek var. Parmağı bir ip bağlıyor. O ipi de bir makara düzeyiyle bir ağırlığa bağlıyor. Ve parmağı fleksansiyon yaptırırken belli bir süre sonra artık yorgunluğa bağlı kasılma mekanizması duruyor. Ve kaslara gelen tabii uyaranlara cevap veremez hale geliyor kas. Bu noktadan sonra kasa aksiyon, elektriksel impuls verildiğinde kas kasılmaya devam ediyor. Yani kas aslında burada şunu anlayabiliriz. Buradaki yorgunluğu esas bloke eden merkezi sinir sistemi. Sonrasında ekstradan kasa elektriksel uyaran verilse bile kas kasılabildiğine göre bu ne demek? Aslında kasın daha takati var diyeyim amiyane tabirle ama bazı nörofizyolojik faktörler kasılmayı bloke ediyor. O noktada tabii karşımıza nöromüsküler yorgunluk çıkıyor. Nöromüsküler yorgunluğu yine ayrı bir konu olarak ayrı bir yayında, önümüzdeki yayınlarda anlatırız çünkü başlı başına bir konu. Serotonine bağlı, amonyum birikmesine bağlı, hücre membranlarındaki, nörolemmalardaki yani nöron zarlarındaki potansiyel değişikliklerine sebep olarak yorgunluğa yol açmakta.